<laughs> Eymen'cim, bir arkadaşlara merhaba diyelim.
Ne? Arkadaşlar merhaba. Biz buz yaptık.
Evet, buz yaptın. Şimdi arkadaşlara bir anlat ne yapmak istediğini. Oo, bir sürü araba koymuşsun oraya. Başka neler koydun? Hadi kır bakalım bak. Nasıl kırabilecek misin?
Annem böyle.
Oo.
Bak buradan vuruyordu anne.
Vur hadi, vur vur. Yavaş vur oğlum, yavaş. Üstümüze şey olur. Heh. Yavaş yavaş. Şu, mesela ilk önce şu arabayı çıkartmaya çalış. Üstünden vur biraz. Arabaya doğru vur. Arabanın üzerine. Heh, yavaşça yavaşça yavaşça. O araba çıkacak gibi. Arkadaşlar Eymen bu e, böyle oyuncakları, evet <laughs> biz videolarını izlemiştik Kerem'in.
Kerem gibi biz buz
Eymen çok seviyor.
biz de buz yapıp
Evet, biz de böyle yapıp onun gibi böyle oyuncakları çıkartacağız içerisinden.
anne şu A, arkadaşlar şu Batman'in gözünü kırayım mı?
Kır anneciğim, vur vur.
Arkadaşlar.
Yavaş vur, gözüne kaçmasın.
Aha bak. Buraya çıktı.
Çıktı mı? Tamam, hadi birazcık daha yavaş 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 yavaş.
Buraya çıktı.
Bak şimdi iyi bir tane ben bir çıkartabilir miyim? Bir ver anneciğim.
Tamam. Bak şunu çıkar şunu.
Anneciğim. Ta- şunu çıkartayım. Şu köşede hemen hazırda duruyor. Mesela şuna şöyle yavaşça vurup.
Anne sakın cam. Arkadaşlar sakın buraya vurmayın. Ah.
O Eymen'in eline vurduk, evet. Elini uzatırsan eline gelebilir. Acır canın.
Aynen ya.
Elini çeker misin?
Ben vuracaktım ama.
Tamam anneciğim, hadi vur.
O şuraya bastı vuralım.
Eymen, Eymen yarın anca çıkartır arkadaşlar bunları. <laughs> Yavaş yavaş. Hadi kır anneciğim, o dışarıdakileri değil, evet.
Bak şurayı.
Şöyle güzel bir darbe vur hadi bakalım. Şöyle ama üstüne vur anneciğim, bana gelmesin, korkuyorum. Oo, her tarafa sıçrıyor. Evet evet evet, kırmaya devam et, devam et.
Bak buradan çıkarttık arkadaşlar.
Evet, kutunun içine koymuştuk biz böyle. Tabii kutu da kırıldı. Hadi gel gel. Eymen'cim. Hadi devam et. Bak kutuyu kırma, bırak. Belki ona tekrar bir daha yaparız. Hadi gel. Devam et, devam et.
Bak şunu kırmak istiyorum ben.
Hangisini?
Şöyle Kerem'le böyle yapıştım.
Azıcık ortaya getir ha.
Bak şöyle vuruyoruz. Bak şu, şu araba sıkışmış. Bak şu da var. Benim en sevdiğim.
E çıkart anneciğim yavaş.
Bu da en sevdiğim benim.
O kafasına vurma. Boş yerine vur.
Bu da en sevdiğim.
Hı, boş yere. Yani oyuncağın olmadığı yer. Bir tane ben bir vurayım mı Eymen?
Tamam.
Bir tanecik vurayım şöyle bakalım. Sert bir vuruş yapacağım şimdi arkadaşlar. Hop. Oo.
Kerem'in gibi vurdu.
Vallahi Kerem'in gibi vurdu. <laughs> Baksana Eymen buzlara.
Ama ben oynayacaktım.
Tamam hadi sen oyna. Tamam getiriyorum bunlara. Eymen'e. Hadi bakalım. Oyuncak çıkartabildin mi?
Anne sert vuruş, sert kaydırıyordu.
Baksana. Bir tane Hot Wheels arabası.
Anne bak, bak şöyle yapayım mı?
Böyle orada olmaz, orada olmaz.
En güçlüsünü yapacağım.
Şunun üzerinde bilerek.
En güçlü.
Vah. Nasıl yaptım Eymen ben?
Bu da en güçlü.
Ta, orada vurma, yerde vurma aşkım. Aşağı. Şurada vur, burada vur. Hayır yerde, orada vurma, burada vur. Lütfen anneciğim. Heh, orada. Heh. Sen şu arabayı bir şey yap, arabayı. Anneciğim arabayı bir çıkart, elini değdirme sakın. Elini bırak, elini çek.
Bak şöyle tutacağım.
Tutma, tutma, eline vurursun.
Bak.
Heh, araba açıldı. Biraz da altından vur. Evet, şöyle ters çevir. Ters çevir, arabamız çıktı. Vur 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 vur. Kırılırsa da kırılır, ne yapalım. Hot Wheels arabası çıktı. Dur kafasından vurma.
Dedemin
Şu tarafından vur. Sert bir vuruş yap. Ha. Sert bir vuruş yap.
şöyle.
Çok da sert vurma hemen, abartma. <laughs> Hemen de. Ha, oralara vur, çıkart şimdi. Yavaş yavaş.
Bak şunu çıkarıyorum ben.
Tamam yavaş yavaş. Bir tane şöyle sert bir vur bakalım bir.
Ama dur şuna vurayım.
Benimki gibi.
Ama şöyle vurayım. Sert vuruş.
Oo.
Sert vuruş. Sert vuruş. Bak şuraya vurayım mı?
Tamam vur. Aferin. Vur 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 vur. Oo.
Bunlar plastik değil arkadaşlar.
Ne? Buz mu? Heh. Buz parçaları. Önünden vur, önünden. Ha.
Bak şuradan vurayım mı? Hadi.
Tamam hadi.
Şuradan vurayım.
Oh gözüme geldi Eymen.
<laughs>
Gözüme sıçradı. Hadi bak. Oo, süper oldu bu. Ha, vur vur. Bak şu köşesine vur bak. Ver bakalım bir daha ben bir, bir vuruş yapayım.
Dur anne ben vuracağım.
Biz kavga ediyoruz. O, o, o diyor ben vuracağım. Ben diyor. Zevkliymiş, değişik bir oyun. O dur yavaş anneciğim. Değil mi?
Baksana şuraya.
Zevk.
Ah, şuraya bak.
Evet gördüm. Camı kırılmış. Kırılsın boş ver, önemli değil. O zaten eski arabaydı.
Kırılsın be eski araba çünkü.
Tamam hadi. Şunları ben çıkartabilir miyim? Bir ver.
Dur anne.
<laughs> Eymen'le bildiğin kavga yapıyoruz.
Bak şunu şuraları çıkart tamam mı? Bak şunu çıkart. Şunun altını çıkart lütfen. Lütfen. Şu an, şunun altını, şunun altını.
Dur. Çekil bir. Ha, ikiye ayırdım.
Oh. Aa buraya kalmış. Ah. Anne dur şunu kırayım. Bak şurayı kırayım.
Kır anneciğim. Eline vurma. Dikkat et. Oo, kaydı. Getir şurada şurasındaki buzu alayım ben.
Dur ben alayım.
<laughs> O diyor. Biz şimdi kavga ediyoruz. O diyor ben yapacağım. Çocuklar gibi kavga ediyoruz Eymen'le. Evet, vur vur.
Oo.
Oo.
Ağaca başlamış.
Kırılsın ya, ne yapalım. Bir daha yaparız onlarla. Bir daha böyle şey yaparız, oyun yaparız. Sonra da atarız. <laughs>
Açmayacağız.
Atmayacağız tabii ki.
Böyle bir tane yapıştı.
Eline dikkat et ama.
Bak şuraya vur. Şuraya. Aa.
Kafalarını çıkarttım, gördün mü? Hadi bir de sen vur arka tarafından. Burada, burada bu Süpermen miydi?
Evet.
Batman ve Süpermen var orada.
Bu mavi Süpermen.
Hı hı.
Bu mavi Batman.
Vur üstüne, vur üstüne. Oo, ayırdı Eymen arkadaşlar.
Oo. Bak bura kalmış. Ah.
Evet. Tam çıkacak onlar da. Ha? Aferin.
Bak o kalmış. Oy.
Oo, çok değişik.
Çok değişik vuracağım bu.
Güzel oldu mu? Güzel.
Batman'e bak.
Bakayım mı?
Batman'e bak Batman'e. Baksana şuraya. Baksana şuraya.
Çok güzel oldu. Tamam anneciğim. Bu kadar yeterli. Eymen gerisini halleder. Arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim anneciğim. Hoşça kalın diyelim.
Ondan sonra oyna zaten oyun.
Devam et sen, tamam. Şimdi arkadaşlara bir hoşça kalın de.
Aa, anne.
Eymen'cim.
Anne.
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne artık bunun kafası dönmez.